Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda annem ve Melis var. Melis yanımızda değil. Hoş geldin anne.
Hoş bulduk oğlum.
Arkadaşlar Melis burada, bakın zıplıyor. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Melis zıpla bakalım.
Anne yeşile gelin. Yeşile gelin. Yeşil.
Tamam. Ne Melis zıplıyor işte.
<laughs> Arkadaşlar gel anne.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu arada bu videoya daha like gelirse.
Bir saniye, Melis'in oyunu kapandı.
Şimdi. Aha. Dur dur. Videoyu durduruyorum arkadaşlar bir dakikalığına. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza.
Ben açıyorum, size gidin.
Aç gel. Tamam ben sana buradan açayım anne, bekle.
Geldim. Melis sen de geç hemen.
Ben Melis'i açtım zaten.
Melis nereye gitmiş? Bu kapıdan gir.
Aç, onda lobi açık değil ki zaten.
Gel annem. Aferin. Hadi geç.
Tarif yiyeceğiz. Tamam videoyu kapat. Arkadaşlar.
Hadi Aladdin, adam maviye bastı, sen gel.
Tamam. Ben zaten oradaydım anne.
Ben de kırmızıya basayım.
Gerek yok.
Siz geçin.
Herkes Melis aşağı atladı direkt.
Melis sen mi düştün?
Aynen Melis düştü.
Düşen sen miydin kızım?
Aynen Melis de. Aş Moğolistan'a katıl sen. Aş gel, basıyorum, geç. Gel.
Tamam. Melis baştan mı başlayacak?
Gel anne. Evet. Neyse biz zaten bu oyun Melis zaten orayı geçti.
Geçtim oğlum, gel.
Tamam. Allah. Melis sen geçtin zaten orayı.
Tamam.
Tamam herkes geçti. Tamam arkadaşlar başarının kilidi açıldı, yaşasın.
Melis aynı yere bak, biz de geldik oraya.
Aynı.
Şimdi üçüncü kapı mı?
İkinci. İkinciden ikinci kapı.
Melis buraya gel.
Bura. Tık.
Evet.
Evet anne bunu da bitirmiştik. Hadi gel.
Hadi saniyeli çabuk geçin.
Aa Pro Panda var hadi bak, Panda Pro var.
Evet.
Lan bu çarpılmış hani, bu yalan Pro Panda. Bak.
Gel kızım Melis gel.
Dur lan, birisi kırmızıya bassın oradan. Harbi bu nasıl yap? Birisi geçsin. Evet. Ay çabuk çabuk çabuk. Geçin, geçin anne, geçtik.
Melis geçtin mi?
Ay bu oyunu ben tabletten geçmiştim. Melis geç. Melis o ben değilim. Ben geçtim zaten.
Ayran içer misin oğlum?
Ha?
Ayran içeceğim mi?
Yok içmeyeceğim. Beni Panda Pro'ya zannediyor. Evet arkadaşlar aşk gel diğerine geçelim.
Ne oldu?
Şimdi ikinciden çift soruya geçiyoruz.
Çift soruya geçelim anne.
Değil mi? Şey, iki kişilik.
Evet, iki kişilikten çift soru.
Tamam, bir saniye.
Arkadaşlar Gayene'yi katılın vallahi. Mes yeşile gel, yeşile.
Ben de size.
Aş gel. Yeşile gel, yeşile.
Tamam, geldim.
Yeşile geleceğiz, çift soru.
Çifte sorun.
Aş geç. Aş sen geç. Siz geçin. Benim zıplamam lazım.
Geçtik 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 geçtik. Tamam.
Baba
Tamam.
Şimdi ben zıplıyorum, gel.
ben ettim.
Zıpla.
Ben ettim.
Arkadaşlar aş öyle basmayacaksın.
İşte ben ettim.
Basılı tutsan yeterli.
Baba ben ettim.
Aş sen şeyin üstünde değilsin o yüzden.
Ama anne ciddi ben ettim.
Ya.
Melis ittiriyor beni. Geçemedin mi? Hadi o zıplıyor, geç.
Geçemedim. Geçemiyorum.
Zıplıyor Melis sürekli bak.
Tamam da bak. Heh. Neyse zıplıyor. Heh. Geldim arkadaşlar. Geldim. Şimdi birisinin buradan sarıyı açması lazım. Ben açıyorum. Açtım. Geçin anne.
Gel Melis.
Birisi de oradan bana maviyi açsın.
Of, çok zor.
Ben geçerdim.
Ah.
Yandın mı?
Yanacağım.
Neyse oraya geçmiş tatlım.
Allah. Melis burayı geçti mi?
Aç. Ha? Geçti.
Allah Allah.
Geçti. Anne ben de atladım aşağı.
Açtım.
Neredesin?
Maviye bastım.
Aş ben aşağı atladım. Yanlışlıkla. Sen öldün zannettim de.
Ne yapacağım?
Aşağı. Melis aşağı atla.
Yanmam mı gerekiyor?
Melis aşağı atla.
Melis yanman gerekiyor. Yan bakalım.
Ben düştüm aşağı.
Tamam, yan bakalım.
Aş sen de yan. Aş sen de yansana.
Tamam.
Melis geç. Lan birisi beni ittiriyor. Aş beni ittirme bu sefer. İttiriyorsunuz. O zaman shift'e kaçayım ben de.
Anne,
Ne yapacağım? Geçtim mi anne?
açtım.
Zıpla oğlum.
Aş ben şu an...
Hadi.
Açtım.
Aferin.
Ama babacığım.
Aş sen de zıpla, tamam. Aş bu sefer sarıya birisi bastı.
Geçtim mi Alaydın?
Geçtim. Şimdi maviyi sen yap anne, mavi zor. <laughs> Mesela yap anne yapsın.
Yok.
Aş yap.
Açtım.
Çabuk. Mes aşağı atla aşağı.
Siz burada bekleyin, ben geliyorum. Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Ben aşağı atladım bile anne.
Siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Aşağı atladım diyorum.
Neden?
Hayır, orada birileri var, atlama bir daha.
Zıpla. Ay zıpla.
Düştüm.
Tamam. Düştün mü? Tamam, ben seni bekliyorum.
Açın. Açın.
Geçin.
Geldim. Biri maviden geç çabuk Aladdin.
Gel ay.
Maviden geç.
Açın. Açın beni.
Melis. Aa Melis düşmüş anne. Çabuk geç. Ben burayı Hayır.
Anne.
Düştü.
Anne.
Ay bu da zormuş. Çıkıyorum lobide. Lobide ya. Üf ya. Ben niye açamıyorum bunları? Neyse. Gene giriyorum. Ay sen bas bu sefer. Gel.
Hangisine?
Buna bas. Zıplaya zıplaya zıpla zıpla zıpla. Böyle sen zıplayacaksın bu sefer başta. Hadi gel. Zıpla. Zıplamıyorsun anne yalnız.
Beni attın.
Geç anne.
Beni attın sen. Ben beni attın.
Dur.
Ay seni gördüm.
Beni attın amca.
Tamam, giriyoruz. Bir dakika.
Tamam anne. Bekle bekle. Sonuna kadar geldin.
Beni attın.
Niye böyle oldu?
Ne oldu? 8 dakika oldu 2 dakikada.
Of, beni attın anne.
Ben unuttum anne diyor bir de.
Of, beni attın.
Ay birisini bekle. Ha, tamam zaten birisini beklemeye gerek yok. Çabuk.
Ben geçtim.
Ben de geçtim tamam be.
Ben yandım.
Şimdi aç labirente girmiyoruz.
Tamam. Evet, labirent. Aa, ağzımı sürme buna.
Zaten labirente de geçmemiz lazım. Tüh be. Tüh be, labirenti geçmemiz lazım. Ama birbirimizden ayrı.
Anne ben tutacağım anne.
Yeşile girmeniz.
Aç labirenti.
Ben yeşil yedim.
Labirent.
Ben yeşil yedim.
Aç kafanda. Sen onu aç.
Yok.
Aç gel biz geçelim. Neyse mavi açalım.
Ay, edeceğim. Ay, yapacağım. Ay, yapacağım.
Aha şurada mavi var tamam.
Ay, yapacağım.
Tamam, hadi gidiyoruz yatağa.
Tamam.
Anne yapacağım. Ay, yapacağım.
Arkadaşlar oyunumuza devam edeceğiz de. Aha mavi.
Videoyu durdursana.
Tamam. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar çocuklar beni gıcık etti. Artık kırmızıyı elleyim. Kırmızı. Kırmızı.
Ha?
Öyle yapıyormuş. Babası.
Hayır ya. Hayır ya.
Yani şimdi
Bir şey demez misin? Ne bileyim. Duymadım biraz.
Şarjım var mı peki?
Takarım sonra. Yatıralım şunları.
Ne?
Tamam. Yatarken takarım.
Bak. Pull weapons on animation. Bak illa onu alacak he. Bak bastım. Bak birisi de basmıyor.
Aa, saat 2 olmuş. Yok 2 sandım ha var ya. 12:20 geçiyormuş.
Hmm.
Ballistic.
Kestik mi?
He?
Work City.
Ha?
Ne? Tespih arabadan çıkıyor.
Şu paintball'u geçemedik abi. Evet arkadaşlar devam ettik ve gıcıklar. Berbat aldı. Lan ölsene. Kırmızı hala vurmadınız. Ya benimki niye vurulmuyor?
Hayır. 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 Ha. Çok ayıp ama.
Aa, sorun Yasemin geldi.
He? Anlamadım ki. Sormadım.
O ben. Aç, bende renk kodu açılmış. Bende renk kodu açılmış. Çünkü şeye yaklaştığım için.
Renk kodu ne?
Bu. Bak renk kodu diyor.
Ha, orada yeni bir kapı mı var?
Evet. Bunu geçeceğim. La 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 la. Meliso, Meliso, Meliso bana dokunamaz. Melisler, Melisler. Kimse benim Melis ezemez. Bi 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 bi. Oh, pu. Bir dakika, bir dakika. Arkadaş. Şöyle bir bak yapabiliyor muyuz? Hayır yapamıyoruz. Bak öyle bir tamam. Biz direkt şöyle gidelim.